Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın ben ne haldeyim şu an, görüyor musunuz? Dün akşam uyuyamadım. Kalktım, airfryer'ı temizledim. Ondan sonra yağdanlıklara makineye atmıştım. Bunları sabah boşalttım. Yerleştirmesini yapacağım. Şu şeylerimi yıkadım. Aynı o döner şeyini falan. Dönme tabağını. Bunları yıkadım. Temizlendi bunlar. Bunları yerleştireceğim. Bir de bakın burada pirinç ısladım. Sıcak suya koydum. Hafif şey istedi. Sütlaç istedi. Sütlaç yapacağım. Ondan bunun ön hazırlığını yaptım. Hemen sonra bir sütlaç yapalım güzelce. Sonra fırınımı boşalttım. Ne yapıyorum? Tabii ki de fırınımı temizlemeye ayarladım. Elimdeymişken yapayım dedim. Onu da bakın yarım saat önce yapmıştım. 1,5 saati kalmış. Hatta şimdi son açtığımda size önceki halini de çektim. Onu da göstereceğim size. Ha, bayağı pislenmişti artık. Böyle şu tatları çıkardım şeyde ya, şurada fırının altında çok sıcak olunca şey yapıyor, eritiyor. Böyle kızlar, arkadaşlar. Bir de kızlar bıraktıktan sonra da kendime ekmek aldım. Kahvaltımı yapmak için. Şu airfryer'ı bayağıdır temizlemiyordum. Gerçi ben genelde hep fırın kağıdı kullanaraktan kullanıyorum bunu ama yine de ister istemez böyle kenarlarına şey sıçrıyor. Böyle yağ şey oluyor. Yağ lekesi falan oluyor. Tamam. Bunu hallettik. Şu silikonu da koyayım. Bu temizlendi. Bunu kaldıralım artık. Kaldıramıyoruz çünkü malzemeler var. Şöyle. Bugün kaldığım yerden biraz devam edeceğim. Bakın ben bir de ne yaptım gece biliyorsunuz mu? Gece uyuyamadım ben. Dön Allah dön, dön Allah dön. Uyku tutmadı, saat gece 1 oldu. Kalktım. Sonra ben de gittim banyoya. Kurutma makinesinin gözünü temizledim. Ama hala o pisliğiyle duruyor. Daha onu temizleyeceğim. Onu da gösteririm size. Hatta elimdeymişken de şey yaparım. Ne adı? Çamaşır makinesini temizleyebilirim belki. Böyle fırın çalıştığı için çok sıcak oluyor. O yüzden salonun kaloriferini kapattım ve camı açtım. Güzel hava girsin, bir de temizlik yaparım. Şimdi şöyle ortalığı toparlarım. Tabii ki dünkü gibi bir temizlik yapmayacağım arkadaşlar. Günlük normal ritüel, rutin temizlik yapacağım. Kızların akşam şeylerini de yıkamıştım. Kar şeylerini, pantolonlarını hep çamurdu. O da güzel temizlenmiş zaten, hepsi çıkmış. Şöyle birazcık şurada daha dursun da kurusunlar diye şuraya astım. Bunları kurutmaya atmadım. Biraz nemli daha. İyice tamamen kurusunlar. Böyle ben bir hemen şöyle hızlıdan evimi toparlayayım arkadaşlar. Yatakları falan hep topladım zaten sabah. Kızları götürmeden halletmiştim. Şöyle buraları tamam, bir camları açayım, bir havalansın. Şöyle kızların yatağını toparlamadım bugün. Zaten geldiklerinde direkt hemen yatıyorlar, oynuyorlar. O yüzden böyle kalsın. Hafta sonu ya da misafir geldiğinde genelde çoğunlukla topluyorum. Çünkü böyle durmasını daha çok istiyorlar.
O yüzden burayı ellemedim. Tamam. Hadi. Dünden de daha biraz bulaşığım vardı. Onları da makineye atayım. Sabah da makinemi boşalttım tabii ki. Her zamanki gibi. Erken kalkan erken yol alırmış arkadaşlar. İşlerim sabah erkenden başladı. Bakın kalan limonları ziyan etmiyoruz. Makineye koyuyoruz. Güzel koku veriyor. Hadi Damla yine sabah sabah çok konuştu. Ben işlerimi halledeyim. Şu sütlacı da burayı toparladıktan sonra hemen atacağım Thermomix'e. Hazır olsun o. Onlar da bugün yeni kaplarımda yapacağım arkadaşlar. Bunlar da şu kaplarımda yapacağım. Belki bir iki tanesini şeye atarım. Fırına atarım. Bizimkiler sevmiyor aslında ama ben seviyorum. Bir iki tane belki kendime atabilirim. Tamam hadi. Şunu bitince size sonucu göstereceğim. Bakın benim şu kurutma makinesinin şu kondensatör bunu deniliyor. Bunlar arkadaşlar tozun biriktiği yer. Bir de burada tabii ki ayrı bir haznesi daha var. Bunları da hatta şimdi çıkardım. Yıkayacağım. Şu şeyin de fırçasını çıkarayım. Bunları yıkayıp şimdi temizleyeceğim. Burayı da sileceğim. Bakın burası böyle hep toz birikiyor. Dün akşam bunu ben güzelce iyice temizledim. Ama ben bazı kişilerde gördüm. Hatta benim arkadaşımda falan gördüm. Bunun burası tertemiz duruyor. Ben anlamıyorum benim burası niye böyle tozlanmış. Buraya böyle toz biriktiği için böyle bir tane şey var. Böyle tel fırça gibi arkadaşlar. Bunu ben böyle aralarına sokup sokup bütün fırçaları çıkartıyorum. Hatta biraz bazen kurumasını bekliyorum. Ondan sonra çünkü burası genelde nemli oluyor. Ondan sonra şöyle ucu şeyle fırçalı şeyle süpürgeyle de altlı üstlü böyle süpürüp temizliyorum bunu. Burayı şimdi hallettim, güzelce temizledim. Bayağı kötüydü çünkü. Uğraşını bazıları yamulma da yapmış. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi ben güzelce şuraları bir temizleyeyim, sileyim şuraları, için dışını bir sileyim. Ondan sonra bir de şey yapacağım. Çamaşır makinesinin temizliğini yapacağım. Bunu da bayağıdır yapmıyordum. Bir onu da temizleyeyim. Ne yaptım bakın. Altına havlu serdim. Şu alt gözünü açacağım. İnanın pislik çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bayağıdır temizlemiyorum burayı. Normalde <laughs> şey bebek beziyle yapıyorlar burayı ama bende bebek bezi yok olmadığı için şu an bir şey yapamam. Şu an açıyorum. Şimdi bakın su akacak hep. İyi, bayağı da aktı. Bakın. Bunu da temizleyeceğim şimdi. Orayı da silerim. Şu güzel bir temizleyeyim şunu. Ve temizledim. Şimdi bunu geri yerleştirelim.
Ah, tamam. Kapağını da takayım. Şu altını da sildim. Şimdi tamamen şurayı bitireyim. Ondan sonra tekrar banyoyu sileceğim. Kapağını kurutmanın bir de toz haznesini yıkadım, temizledim onları arkadaşlar. Burayı da temizledim. Bu altını da temizledim. Burası bitti. Şimdi şey yapayım. Çamaşır makinesinin içini bir sileyim. Ondan sonra şey atayım ona. İlaç atayım. Bir de şu şeyi çıkarayım. Şunu da temizleyeyim. Şurayı bir sileyim. Yıkayayım burayı ben bir. Şu gözünü temizledim arkadaşlar. Şimdi şuraya koydum, biraz durulansın bu. Ondan sonra bakın sirkeyle de şöyle şu lastiklerin aralarını hep döktüm ve fırçaladım. Orası acayip koku yapıyor. Onu sirkeyle muhakkak yapın ve içini dışını hep silin. Şu gözünü falan da hep sildim. Onu da bitirdim. Şimdi tekrardan sileceğim üstünden. Ondan sonra da şu şeyle Action'dan almıştım makine ilacı. Bunu döküp içine ondan sonra çalıştıracağım. Güzelce bir temizlensin. Tamam. Ondan sonra bitiyor. Ben şu şeylerimi toplayayım, çöplerimi, bakın hep çıkan pisler. Toparlayayım burayı. Ondan sonra çalıştırayım makineyi. Bu iki kullanımlıkmış arkadaşlar. 250 milim içine attım. O lastiklerin içine döktüm. Şu gözüne döktüm. Ondan sonra çalıştırdım 60 derecede. Bunu da artık diğer temizlikte kullanırım. Ben bilmiyordum bu iki kullanımlık olduğunu. Tamamdır. Temizlendi. Şimdi bu bir çamaşır makinesi yıkansın. Bitsin bu. Ondan sonra ben de devam edeyim. Hemen şimdi sütlacı da atayım. Thermomix'te arkadaşlar manuel olaraktan yapacağım. İçine eklediklerimi söylüyorum. Şeker, krema ekliyorum. Vanilya şekeri, 1 litre süt, 1 litreden yapacağım. Bir de pirinç. Bunları yıkadım. Şimdi biraz durulansın burada. Ondan sonra alacağım. Ben bunu Thermomix Yeter ablan tarifiyle yapacağım. Çok güzel oluyor. Gerçekten çok beğenerekten yapıyorum. Severekten de yiyoruz. Pirincimi ne kadar kullandım? 120 gram pirinç var. 130 gram şeker koyacağım. Diğerleri de zaten birer paket. Ondan sonra ayarlayıp güzelce bu pişsin. Hadi ben malzemelerini ekleyeyim. Ondan sonra yine size gösteririm. Malzemelerini koydum arkadaşlar. Şimdi 60 dakikaya ayarlıyorum. 98 derece ters yöne ayarlayıp hemen kapağını kapatıyoruz. Ve bunu açık bırakıyoruz. Ve şunu kesinlikle unutmayın. Eğer yaparsanız ters yön çevirme, yoksa pirinçler ezilir ve ayar 1'e getiriyoruz. Bu şimdi 60 dakika boyunca güzelce pişecek, hazır olacak. Arada böyle yüzü kaymaklanmasın diye karıştırıyorum ben kendim. Onu da söyleyeyim. Bittikten sonra da kaselerimi alacağım, dolaba kaldıracağım. Hadi sütlacım da pişsin. Ben de devam işlerimi halledeyim. Bu arada yağdanlıklarımı da yerleştirdim. Şöyle koydum. Temizlendiler.
Birazdan da bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra şöyle bir evi toparlayayım. Tekrar süpüreyim üstünden. Yetişirsem bir de şey yapacağım. Ne adı, süpürgeleri temizlemem lazım. 9 dakikası kaldı fırının bitmesine. Şimdi kendime bir kahve yapıyorum. Kahvaltı yapacağım. Şöyle. Kaselerimi de çıkardım. Artık ne kadar alır bilmediğim için hepsini çıkardım artık. Kahvaltımı da hazırladım. Şöyle salam, peynir, salatalık kestim, paprika kestim. Bir de ekmeklerim. Kahvaltımı yapayım da. Bugün bir de Yüksel erken çıkıyor, erken gelecek. O gelmeden böyle işlerimi bitirmeye çalışayım. Ve fırınım bitti arkadaşlar. Bakın. Bütün o yanık lekeleri kül oldu. Şimdi bunu bir temizleyeceğim güzelce. Ondan sonra kapatacağım. Sütlacımın da 10 dakikası var. Bu da bitsin, ondan sonra kaseleri alacağım. Ve sütlaçlarım hazır arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane kase çıktı. Şimdi bunlar biraz burada dinlensin, hafiften soğusun. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Bilmiyorum şey atsam mı? Belki şöyle bir iki tanesini atsam mı ki atmasam mı bilemedim. Şu yamuldu, şunu çıkarayım. Fırın olaraktan bilemedim. Atmayacağım ya. Seviyorlar çünkü böyle şeyli sevmiyorlar fırında. Bu şekilde yapayım. Ya da atsam mı iki tanesini? Dur iki tanesini atayım, bir de öyle deneyeyim. Tamamdır. Sütlaçlarımız hazır. Bunları artık sonra dinlenmeye dolaba kaldırırım. Güzel oldu. Kaselerim de güzel, minnoş minnoş bakın. Şöyle. Bu arada fırınımı da sildim. Bakın biraz daha iyice soğumasını bekliyorum. Tertemiz oldu. Şimdi birazdan yerleştireceğim malzemelerini. Dayanamadım. Şu ikisini şey yapacağım arkadaşlar. Fırına atacağım. Şimdi çalıştırdım. Izgara bölümünü ayarladım. Üst rafına koyacağım. Hemen şöyle 200 derecede, 205 falan derecede ayarladım. Hemen kızarsın da altına su koyacağım mı koymayacağım mı bilemedim de. Koysam mı acaba? Şey tarifte üzerine şeker koyup at diye yazıyor ama bilemedim. Ben altına biraz su ekleyeyim koyayım. Ondan sonra fırına atayım onları. İki tane de öyle yapayım, bir deneyeyim. Bir de şunları aldım ya, denemek istedim nasıl duracak. Tepsinin içine su koyup şeyleri içine koyun diye <laughs> yazıyormuş. Ben sandım fırının altına koyacağım. Neyse böyle yaptım. Borcama koydum, su koydum. Üzerine birazcık da şeker serptim. Şimdi fırına atacağım. Isınmasını bekliyorum. Umarım güzel olur. Uzun zamandır fırında yapmıyordum. Bakın nasıl kabarıyor. Gözükmüyor da. İnşallah taşıp ne etmez. Kızarmaya başladı da taşıyor ama. Yani kabarıyor.
Hadi hemen kızarsın da alayım. Sütlaçları çıkardım. Şöyle. Tamam, bunlar da az soğusun. Bunları da dolaba kaldıracağım. Bu iki tanesini de kendime göre yaptım bakalım. Belki yemek isterlerse onlar da yerler kızlar. Yüksel pek sevmiyor da fırındakini. Ama bir deneyeyim bakalım dedim. Böyle biraz fırsatım varken giysi dolabımı topladım arkadaşlar. Artık dolaba sığmıyorum. Çok küçük geliyor. Artık sıkıştıra sıkıştıra. Şu en düzensiz olduğum yer çamaşır dolabıdır. <laughs> Çünkü sığmadığım için mecbur böyle sıkıştırmam lazım. Burayı biraz toparladım şöyle. Takılarımı falan şöyle şuralara yerleştirdim. Burayı da topladım. Tamam. Şimdi şu şeylerimi kaldırayım. Çantalarım vardı. Alışveriş yaptıklarım. Biraz acıktım arkadaşlar. Şu zwieback ekmeklerini şöyle son 4 tane kalmış. Nutella ve butta sürdüm. Şimdi bundan yiyeceğim. Akşama da kıyma çıkardım. Köfte patates yapmayı düşünüyorum. Onu da şöyle koydum biraz erisin diye. Erisin de hemen kıymayı hazırlayayım. Köfteyi gelince çocuklar aldıktan sonra da kızartmasını yaparım artık. Şimdi bunu bir yiyeyim. Dizimi de izleyeyim. Ondan sonra devam. Köfteleri hazırladım arkadaşlar. Kaç çıkmış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane çıkmış. Bunu şimdi dolaba kaldıracağım. Patateslerimi de doğradım. Suya koydum. Gelince tekrar yıkar süzerim bunu. Bu kenarda şöyle dursun. Bunu da dolaba kaldırayım. Saat şu an zaten 3'e 10 var. Birazdan çıkacağım. Postaneye uğramam lazım daha ondan önce. Ondan sonra kızları almaya alıp eve gelirim artık. Hadi ben şu bulaşıklarımı da kaldırayım. Hemen şöyle toparlayayım. Ondan sonra gelince yemeğimizi yeriz. Belki yanına çay demlerim ya da artık içeceklerle yeriz. Yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Çay koydum. Çay demleyeceğim yanında. Şöyle çay poşetine şimdi biraz koyayım. Kahvaltı türü tarzında yapacağız artık. Bir yerde bir tarafta kızart patatesi, bir tarafta da köfteleri kızartıyorum. Normalde airfryer'e atayım dedim de gelince neyse tavada yapayım. Şöyle sosları da çıkardım. Çayla beraber ekmek arası yiyelim. Ve afiyet olsun arkadaşlar. Yanına biraz da şöyle iki tane de biber attım. Böyle de kızartayım dedim. Bu da bitmek üzere, alacağım şimdi.
Alayım mı?
Dur, biberleri koyacağım. Birazdan Hafsa ile sütlaç tadımı yapacağız değil mi Hafsa?
Evet.
Yemeğimizi yedik. Hafsiş. Ben mutfağı topladım bu arada. Kızartma olunca ağır geldi. Ben sütlaç yemeyeceğim ama Hafsiş tabii ki dayanamadı. Sütlacını yiyecekmiş ve tadım yapacağız. Dedi ki anne sana 10 üzerinden puan vereceğim dedi.
Puan. 10 üzerinden puan.
Esna yok. O okuldan sonra arkadaşına gitti. Onu sonra almaya gideceğiz.
Evine.
Evlerine gitti, evet. Hafsa da birazcık kriz geçirdi ama yapacak bir şey yok değil mi Hafsa?
Mantıklı.
Hafsa işte annesiyle babasıyla vakit geçiriyor.
Ama bu kadar mıydı bizim vakit?
Biz de oyun oynayacaktık okul.
Daha ne yapacağım? Tamam o, oynarız daha.
Daha çok mu ablan geldi?
Yarım saat sonra çıkacağız.
Ama daha oyun oynayacaktık ablanla işte.
Hadi sen bir sütlacını ye. Şimdi Hafsiş tadım ya.
Ablanla. Anne oyun oynayacağız mı ama?
Evet. Sütlacımızı gösterelim, dur be. Dur.
Göstereyim ben.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar Hafsiş'in yorumunu hep birlikte izliyoruz.
Kesin ilk defa.
Bakalım kaç puan verecek Hafsa bana.
Galiba. Kaç tane yaptın? Sütlaç.
8 tane. 8 akt. Niye? Bir daha mı yiyeceksin?
Bilmiyorum. <laughs> Kaça kadar?
10 üzerinden.
Kaça kadar var?
10'a kadar.
Şey. 10 üzerinden
En yüksek, ne kadar yüksek söylersen o kadar güzel. Sen dersen çok güzel. Hiç hatası yok, hiç kusuru yok.
o ne demek?
Yani hiç mesela şu eksik bu eksik değil, tam kıvamında. Hadi. Uyuz tam babası kılıklı.
10 üzerinden 10.
Wow! Gerçekten mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Vallahi. Çok mutlu oldum. Bir tane bana ver bakalım, babam beğenecek mi? Ağzına ver. Küçücük veriyorum da. 10 üzerinden kaç Yüksel?
Hiç anlamadım ki.
Biraz büyük ver. Tut altından. Dökülmesin.
Tabakla getir.
<laughs> Altından yalayıp beni.
Çok.
Heh, aferin döktüler.
Ama üstüne döküldü. Nasıl?
Hiçbir şey anlamadım çünkü hep döktüm. Ver. Kaşığı ver bana.
Ay. Peçeteyi alamadım. Al.
Benim notumu başkasının tabağına mı alacağım?
Sana vereceğim şimdi. Sen daha yeni yemek yedin.
Ne yerim?
Getireyim mi?
Dur.
Getir diyor. Ondan sonra mı puanlayacaksın?
Yemeden nasıl puanlayayım?
Allah'ım ya Rabbim. Getiriyorum, bekleyin. Şuraya geç Hafsa sen.
Ne oldu? Ben hepsini yiyeceğim.
Fırından mı istiyorsun, sade mi?
Sana abi.
Sade.
Al.
Şimdi baban kaç verecek onun üzerinde? Kaç verecek arkadaşlar?
Sen 10 mu verdin?
Evet şey.
Bakayım mı bir tadına?
Puanın birini kırdım bile. Görüntüsünden.
Görüntüsünden mi? Niye?
Çok denedi.
Hadi söyle puan. Kaç puan? Anne diyor. Onun üzerinde.
Bence gayet güzel olmuş.
Onun üzerinde. Söyle. Ben o kadar denemedim.
Evet.
Baba.
Yarısını yedi.
Hadi.
Hadi.
8.
2 puan niye kırdın?
8 kaç?
Denesi çok.
İkinci puan ne?
İşte ikisini ona verdim.
8.
Vay ne kadar katlar.
Çünkü benim az deneli sevdiğimi biliyorum.
8 kaç?
Biliyorum arkadaşlar, Yüksel'in sütlacı böyle akışkan olacak. Denesi de yani pirinci de az olacakmış. Ama o zaman da ne anlamı kalıyor ki sütlacın?
Benim ne olacak?
Ben sütlaç yiyorum, pilav yemiyorum.
Ama pilav gibi değil ki. Bak ne güzel değil mi Hafsa kıvamı?
10. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmadı içinde. Hepsi doğru.
Beğendin mi? Afiyet olsun. Senin için yaptım ben. Hadi. Artık videoyu burada kapatıyoruz. Hafsişimle bir veda yapıyoruz sizinle. Hafsa tam not verdi. Zaten bu sütlaç Hafsa için yaptıydı. Hafsa'nın puanı önemliydi değil mi Hafsa? Hadi bakalım. Ne diyoruz Hafsa?
Emanet olma, Allah'a olma, uyutmayın.
Allah'a emanet olun.
Bu videoda da görüşürüz. Ama aslında bir şey var. Klike basın, abone oluyor.
Evet.
100 tane olun, 100 tane o.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda tekrar inşallah görüşmek üzere.
Bye.
Bye.